Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere severek okuduğum ve beni çok sürükleyen bir kitabı tanıtacağım. Adı Charlie'nin Çikolata Fabrikası. Gerçekten çok güzel bir kitap. Ee, içeriği ilk başta beni hafiften bir üzdü ama pek de bir tüyo vermek istemiyorum okunmanız için, kopya vermek istemiyorum. Ee, o zaman Charlie'nin e, Çikolata Fabrikası'nda e, isterseniz e, kaç yaş aralıkları ile ilgili uygun veya hangi şeyler okuyabilir biraz tanıtım yapayım. E, bu kitabı sekiz yaşından başlayan herkes okuyabilir. E, çok güzel bir kitap. O zaman e, biraz içinden bahsedeyim. Daha sonra diğer bilgilerini verip videomuzu sonlandırırız. E, ama sizden bir şey istiyorum. Lütfen gözlerinizi kapatın ve ben kitabın buradaki gösterdiğim kişilerine odaklanarak e, hayal edin. Tamam mı? Sizi bunu istiyorum. Çok güzel bir kitap olduğunu anlayacaksınız ve okumak isteyeceksiniz. O zaman başlayalım. Charlie, annesi, babası, iki ninesi ve iki dedesiyle büyük bir kentin bitiminde küçük bir tahta bırak barakada yaşamakta. Yoksullar bu Charlie'ler ve Charlie çikolata bayılıyor çikolataya benim gibi ve Charlie'nin evine sadece bir kere çikolata gidiyor biriktirdikleri parayla. O da doğum gününde gidiyor. Charlie dört gözle doğum gününde bekliyor. Konuşamadım şu an bu videoda ama e, bekliyor doğum günü dediğim gibi. Ve şöyle bir şey var ki düşünün, siz bir şeyi çok seviyorsunuz ve karşınızda onun fabrikası var ve en ünlü fabrikası, en ünlü çikolata markasının fabrikası var. Ve bunu Charlie'ler de görüyorlar bu fabrikayı. Ee, bu dünyanın en ünlü çikolata e, fabrikasının sahibi Bay Wonka'nın. Bay Wonka bir gün büyük bir e, şey başlatıyor. Bu şey e, fabrikayı bırakacağı varis seçmek için bir yarışma ve buna nasıl katıldıklarını, kimin katıldığını, ne olduğunu sonuçta ve kimlerin katıldığı gerçekten çok güzel. Ve sizlerden şunu istiyorum. Bu ilk önce kitabını okuyun. Daha sonra filmini okuyun. Gerçekten filmiyle kitap arasında bayağı fark var. Çok güzel bir kitap. Tam olarak iki yüz beş sayfalık bir kitap. Kalın olduğuna bakmayın, yani sayfa sayısının çok olduğuna bakmayın. Bir yazı göstereceğim. Çok da büyük yazıları yok. Çok güzel, çok hoş bir kitap. Umarım okursunuz benim sayemde. Roald Dahl yazdı ve e, benim aldığım basımı Can Çocuk'tan aldım ben bu basımı. Çok güzel, size bu kitabı öneriyorum. Umarım okursunuz. Ama şundan önce kardeşim yeni bir YouTube kanalı açtı. Açtığı YouTube kanalının adı Muhacir Ali Balibey on üç on üç. Ee, umarım onun YouTube kanalına da girersiniz, abone olursunuz. O da çok güzel videolar çekecek sizin için geri dönüşüm. Sizleri çok seviyorum ve çok öpüyorum. Görüşmek üzere.